Tekrar merhaba sevgili öğrenci ve öğretmen arkadaşlarım. E B A derslerimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Hatırlarsanız daha önceki dersimizde sizlere öğretmen panelinin kullanımını göstermiştim. Öğretmen profiline girerek orada yapabileceklerimizle ilgili bir ders anlatımımız olmuştu. Bugün sizlere öğrenci profilinde neler olduğunu, profillerine girerek ne tür etkinlikler, ne tür faaliyetler gerçekleştirebildiklerini anlatacağım. Şimdi tekrar e b a nokta gov nokta t r adresine giriyoruz. Girdikten sonra E B A'ya devam et diyorum. Açılan ekranda gördüğünüz gibi T C kimlik numarasını ve güvenlik kodunu gireceğim. Hemen giriyorum. Güvenlik kodunu giriyorum sağ taraftaki ve E B A'ya devam et diyorum. Daha sonra gelen ekranda gördüğünüz gibi öğrenci giriş ekranında tekrar T C numarasını giriyorum ve şifreyi de okulun öğrenciye verdiği şifreye girebiliriz. Tabi öğrencimiz şifreyi değiştirdiyse değiştirilmiş şifreyi buraya girmemiz gerekiyor. Şifreyi de girdim ve hemen giriş diyorum. Evet, gördüğünüz gibi öğrenci ekranına girmiş olduk. Burada tabi öğrenci öğretmenlerinin gönderdiği mesajları görebiliyor. Şuradan da kendi gönderdiği mesajları görebiliyor. Şurada da gördüğünüz gibi bildirimleri, sınavlarla ilgili veya ders materyallerinin paylaşımı ile ilgili bildirimleri de buradan öğrencimiz görebiliyor. Bunların üstüne tıkladığı zaman bu konuyla ilgili bildirime gitmiş oluyor. Gördüğünüz gibi öğretmenimizin gönderdiği testi bildirimleri tıklayarak, bildirimleri tıklayarak buradan görebiliyoruz. Şimdi gelelim hemen sol, sol taraftaki menülerin kullanımını göstermeye. Şimdi öncelikle sayfam kısmına tıkladığımız zaman gördüğünüz üzere öğretmenlerin bu sınıfta paylaştığı konu testlerini veya ders sunularını, ders materyallerini, ders dokümanlarını buradan görebiliyoruz. Mesela öğrencimiz bu durumu, bu paylaşımı beğenebiliyor, yorum atabiliyor, favorilerine ekleyebiliyor ve paylaşabiliyor. Favorilerine eklediği zaman buna erişmek daha kolay oluyor. Burada da yaklaşan bildirimleri sağ tarafta gördüğünüz gibi ödevlerin veya sınavların bitiş tarihleriyle ilgili duyuruları görebiliyoruz. Yaklaşan aktiviteleri buradan görebiliyoruz. Tartışma bölümüne geldiğimiz zaman da öğrencimiz burada konuyla ilgili bir tartışma oluşturarak bunu paylaşabiliyor. Oylama kısmından da yine öğretmen profilinde olduğu gibi bir anket hazırlayabiliyor. Bu anketi sınıfıyla ve öğretmenleriyle paylaşabiliyor. Şimdi gelelim şurada sol kısımda E B A Portfolyo kısmına, burayı tıklıyorum. Burada öğrencimizin Şu ana kadarki performansını görebiliyoruz. Kaç grupta yer aldığı, normalde zaten bir grup olur. Ee, gönderdiği iletileri, katıldığı tartışma sayılarını veya oluşturduğu anketleri buradan göre-, görebiliyorum. Burada da katıldığı tartışmalar, yaptığı oylamalar veya gönderdiği iletilere bağlı olarak bir dönem puanı oluşuyor. Ve burada gördüğünüz gibi performans düzeyi ve çalışmalarını da buradan görebiliyoruz. Dersler kısmına geliyorum. Dersler kısmına tıkladığım zaman bu programda, yani bu sınıfta kayıtlı olduğu öğrencinin aldığı dersleri görebiliyorum. Örnek olarak mesela İngilizceye tıkladım ve burada İngilizce dersinin ünitelerini, varsa etkileşimli kitap, uygulamalar ve ünite testlerini yine buradan görebiliyorum. Aynı zamanda mesela burada üniteler var. Herhangi birini tıkladığım zaman bununla ilgili konu anlatımını, alıştırmaları ve tarama testlerini görebiliyorum. Bunları kullanabiliyorum. Mesela konu anlatımına tıklıyorum ve gördüğünüz gibi video olarak hazırlanan konu anlatımını buradan izleyebiliyorum. Evet, gördüğünüz gibi bu şekilde. Şimdi tekrar geri geliyorum. Buradan tarama testlerini veya alıştırma testlerini de görebiliyoruz. Bunları açabiliyoruz ve çalışabiliyoruz. Şimdi tekrar geliyorum sınavlar bölümüne. Burada da var olan sınavları veya öğretmenlerimizin hazırladığı sınavları tıklayarak soruları cevaplayabiliyoruz. Mesela burada Friendship testine tıklıyorum ve burada başla diyorum. Ve gördüğünüz gibi beş sorudan oluşan testi bu şekilde çözebiliyoruz. Burada yapmamız gereken şurada şıkka tıklayarak bu şekilde cevaplarımızı belirlememiz gerekiyor. Şimdi burada geri geliyorum. Kütüphane kısmına geliyorum. Burada şurada yer alan kutucuğa tıklayarak herhangi bir konuda araştırmasını yapabiliyor. Mesela geldim şuraya tıkladım ve kütüphanede yer alan gördüğünüz gibi sözlük, şarkı, çizgi filmler, belgeseller gibi farklı türdeki materyallere ulaşabiliyorum. Bunları izleyebiliyoruz, kullanabiliyoruz. Yani öğrencimiz sadece öğretmenlerin hazırladığı içerikleri, içeriklere ve ders materyallerine bağlı kalmıyor. Şimdi geliyorum burada çalışmalar kısmına.
Burada da öğretmenlerimizin hazırladığı etkinlikleri veya testleri, sınavları görebiliyoruz. Mesela bakın gördüğünüz gibi burada çalışmalar hazırlanmış. Konu testi genel itibariyle veya ders konularını içeren bir durum. Başlangıç ve bitiş tarihleri var ve öğrencimizin bu testleri tamamlama yüzdesini buradan görebiliyoruz. Tabii bu etkinliğin veya testin devam edip etmediğini de buradan anlayabiliyorum. Mesela geldim herhangi birine tıklıyorum burada ve bu konuyla ilgili teste ulaşmış oluyorum. Başla dediğim zaman benzer şekilde diğer testlerde olduğu gibi bu da başlamış olacak. Geri dönüyorum. Çalışmadan çık diyorum. Takvim bölümüne gelip tıkladığım zaman burada da öğretmenlerimizin hazırladığı içerikler, etkinlikler, sınavlar, bunlarla ilgili her bir tarihte neler yapılacağını ve etkinliğin hangi tarihte olduğunu buradan görebiliyorum, inceleyebiliyorum, takip edebiliyorum. Gruplar sekmesine tıkladığımız zaman da öğrencimizin hangi grupta olduğunu, bu grupta, bu şubede kaç öğrencinin olduğunu veya paylaşım sayısını görebiliyorum. Ve gruplar sekmesinde de genel olarak bu okulda kaç e, öğrencinin olduğu ve paylaşımın yapıldığını görebiliyorum. Sayfam bölümüne geliyorum. Ve gördüğünüz gibi ana ekranda da sayfam kısmında E B A'da öğrencimizin şu durumda ne kadar e, ders dinlediğini, kütüphanede ne kadar bulunduğunu, sınavların ne kadarını yaptığını e, burada gördüğünüz gibi daire dilimiyle ve grafiklerle bunları görmüş oluyorum. Şurada da bekleyen çalışmalarımızın, çalışmaları ne zaman yapabileceğimizi veya devam edip etmeyeceğimizi buradan anlayabiliyoruz. Evet değerli öğrenci arkadaşlarım ve öğretmen arkadaşlarım, bu ders kapsamında sizlere öğrenci panelinin kullanımını göstermiş oldum. E B A'nın içeriğine, kullanımına ve oluşturulan içeriklere baktığımız zaman gerçekten faydalı bir platform oluşturduklarını söyleyebiliriz. Öğrencilerimiz yüz yüze eğitimin dışında evde de internet bağlantıları ve bilgisayarları varsa buradan gerekli tekrar ve alıştırma faaliyetlerini gerçekleştirebilirler. Beni dinlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki derslerimizde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.